Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber 4 golem ve 30 baltalı köylü vs yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baltalı köylüler hemen saldırmaya çalışıyor. Golemler ve baltalı köylüler arasında sadece bir kırmızı cam ve sadece bir blok ve birkaç kırmızı blok var. Neyse arkadaşlar, sıra gün sorusu var. Siz Minecraft veya başka şey, Minecraft'taki şeylere vs attırdınız mı yoksa attırmadınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve sırada gün esprisi var. Neydi? Neyse, gün esprisini yapmayayım bugün. Arkadaşlar, şimdi bir golem 50 insan gücünde. 4 golem ise arkadaşlar 4 ile 5'i çarpayım. Ay, 50 ile 4'ü çarpayım. Bekleyin. 200. Bu golemler arkadaşlar toplamda 200 kişi gücündeler. Arkadaşlar hazırsanız duvarı kırıyorum. Kırdım bunu. Oha! Oha! Baltalar coştu. Golemler coştu. Oo, oo, iki golem kaldı. Ve baltalar kazandı abi. Dur. Her şeyi bir öldüreyim. Kill et e. Geberin ulan. Şimdi baltalı köylü ve demir ve balkabağı. Balka. Şimdi. A dur. Kırmızı kırmızı. Kırmızı. Ay. Kırmızı. Bu ne biçim bir kırmızı lan? Kırmızı taşı duvar. Bu ne biçim bir kırmızı? Neyse. Ah. Bu sefer arkadaşlar baltalı köylüler kazandığı için daha fazla golem koyacağım. 6 tane golem.
1 2 3 4 5 ve 6. Şöyle, şöyle, böyle, böyle, böyle. Şimdi o 25 tane de baltalı köylü koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu sefer arkadaşlar 25 tane koydum. Arkadaşlar hazırsanız dur. Önce şu altlardan kırayım. İzin verin. İzin verin. İzin verin. Bak korona var. Korona, korona. Yaklaşmayın, temas. La korona var, korona. O kadar birleşmeyin. Korona. Ay korona, korona. Çıktı dünya turuna. Ya bir çekilin ya. Korona var diyorum lan. Korona, korona. Korona. Korona var diyorum size. Ama neyse ne. Saldırın gitsin. Aa, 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 golemler coşuyor. Golemler coşuyor. Golemler mi kazanıyor bu sefer? Golemler mi kazanıyor? Hayır, hayır, hayır. Yine baltalı köylüler kazandı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.